Evet. Espressolab yine şahane, mükemmel bir kafe yapmış. Bakar mısınız? Aman Allah'ım ya. Yani yok böyle bir şey ya. Şu mimariye bakar mısınız? Klimalar çalışıyor. Serinlik öylesine mükemmel. Şu köşeden şöyle bir alayım ben. Tavanlar, yerler, kaktüsler. Evet. Minik bir arkadaşımız güne merhaba diyor. Tabii ki ben. Güzel bir kitaplık köşemiz var. Buradan bahçeye çıkıyoruz. Ortahisar manzarası şahane. Ortahisar'a gelmek için 3 neden. Sessiz, sakin, kafa dinlemelik. Hafta sonu Kapadokya'da geçirmek için mükemmel bir yer. Şahane. Kayseri'ye 60 kilometre, Ankara'ya 260 kilometre, Mersin'e ortalama 380-400 kilometre ama tam böyle medeniyetler buluşması gibi bir yer diyebiliriz. Dostlar, sizler Ortahisar'a bekliyoruz. Gelin bu mükemmel yeri görün, tadın ve keyfini çıkarın diyoruz. The Best of YouTube Channel Hekosamu Yapımız gururla sunar.